Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Biliyorsunuz bir vites körüğü maceramız olmuştu. Onun devamında da yan sanayi o an bir tane vites topuz ve körüğü almıştım. Şimdi bu normal şartlarda oynamaması lazım ama şu alt tarafında mandalı kendi kendine oynuyor. Şöyle yukarıda kalıyor. Gördüğünüz gibi geri vitese geçiyor. Bu normal şeyde yapıyor. Ben bunu mandala basmıyorum bakın. Şu anda hatta geç şey yapayım. Bakın geri vitese girdi şu anda. Dediğim gibi kendi kendine böyle geri vitese geçiyor. Duyuyorsunuz geri vitesin şeyini. Yani normalde yolda giderken, yani durduğum zaman bire takacağım zaman da farkında olmadan geri vitese geçebiliyor. Onun için ne yapacağım? Şimdi şunu içinden şuradan kablo bağımla şu hareket etmemesi için birkaç tane kablo bağı atacağım. Hani bu da bilgilendirme olsun diye çekiyorum videoyu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane kablo bağı attım. Şu anda hiçbir şekilde yukarı aşağı oynamıyor. Sadece mandalı şey altında geri vitese geçiyor. Yani bu da yan sanayi ürünün azizliği diyelim. Maalesef şurada gördüğümüz mandal ağam şu an böyle şu parçayı şurada vitesin miline geçen parçayı kendi orijinali gibi çok sıkı sıkıya tutmuyor. Yumuş, yani gevşek bir malzeme. Yani yine söylüyorum, bunu sadece bilgilendirme amaçlı çekiyorum bu videoyu ki alacak arkadaşlar bunu göz önünde bulundurarak alsın. Yani orijinal vites topuzu veya yani vites topuzunun kalitesini aramayın. Tamam, şu anda bu bizim işimizi görüyor mu? Görüyor. Ama ya bundan sonra bunun gibi işlemlerde biraz daha kaliteli ürünlere veyahut da işte orijinali, ne bileyim yani çıkma temiz bir orijinal bir şey ürün olabilir ama yan sanayiden burada kaçmakta önem var. Çünkü olmadık yerde birinci vitese atacağım diye geri vitese atabilirsiniz. Böyle bir uyarı amaçlı bilgilendirme videosu olsun diyelim buna. Hepinize hayırlı günler, hayırlı bayramlar diliyorum bugün Arife. İnşallah güzel bir bayram geçirirsiniz. Görüşmek üzere diyorum.